Aa şunu da açtım gelmişken ya. Şey çıkar belki.
Dur ona bir açalım onu bir.
Oy!
Senin amı geliyorum.
Buradaydı.
Vurma bekle, tamam geliyor.
Beni gördü muhtemelen ki o.
O hala orada.
Nerede? Aa gördüm gördüm.
Tam şurada.
Ha.
Yukarı çıktı.
Yukarı çıkıyor. Kardeşim.
Bir tanesi de şu tarafta Görkem.
Elim Q'da bekliyorum.
Kaçıyor.
Nereye kaçıyor lan?
Mavi, gri lan gri kırık.
Vuramadım.
At lan.
Düştü.
Helal. Bombalıyorum bombalıyorum.
Yukarı kaçtılar bu arada.
Kaldıramasın diye bombalıyorum.
Ultili mi orayı?
Bence atma ya.
Ultili hadi. Ha şimdi atma.
Bence atmasın, ben bombaladım zaten.
Yok ya ben
Aa vurdum vurdum, orada orada. Oradaydı lan. Ha aynen.
gitmiyor. 63'ü bir koydum. Çok oldu. Sniper atmadım ama.
Gel gel buradalar gel.
Snipe'la Görkem. Efe snipe'la.
Gel buradalar. Evdeler.
Nerede?
Görkem altında direkt, evde değil.
Big Nate attım. Big Nate attım. Evet Big Nate attım.
Kırık sayılır.
Bomba nasıl çarpmadı birine ya?
Ha, burada burada. Lootluyor kırık. Yer bir canı var, bir canı var.
Kimin burası çok kalabalık gibi. Burada da adam vardı ya eminim.
Uzak ev sıkıyor, uzak ev sıkıyor.
Evet. Oğlum şey, ay, Görkem miydi o?
Dur onun bacısı.
Geliyorum. Nerede kaldırıyor?
Düşürdüm.
Şurada adam var.
Ulti attım arkaya gel.
Atsana evet.
Arkayı kırdım lan.
Efe dur şu an hiç yapamayız.
Arka kırmızı zırh bu arada beyler ben. Abi kırmızı adam.
Ay koşuyor bak şuradan koşuyor.
Göz mü?
Önümüze çıksın. Siz sıkın, ben gidiyorum.
Oğlum önümde lan.
Yakına gidiyorum. Evet orada diyorum.
Burada lan.
Ben nereye işaretledim?
71 vurdum, headshot attım.
63. Bir canı var.
Bir canı var.
Vur. Hadi be.
Evet yapacağım be. Oğlum ne vurdum lan Efe, headshot koydum he.
Bura bayağı iyiydi.
Neyse gerek yok. Oğlum halat var, halatla gidiyor mu ya?
Var mı sniper'lık bir şeyler?
Ne? Şu evin içinde, şu evin içinde, çatısında.
Biraz yaklaştı.
Efe bak çatıda.
Orası çocuğuna belki çatıya bana sıkalım.
Dur bro, kaldım burada. 70.
Şu sağımızdaki eve pushlayalım mı? Ne diyorsunuz?
Oğlum iki grup var.
70 kırdım.
Arada kalacağız bak.
Bak direkt temizleyemez miyiz evi mesela?
Bro ben oraya şöyle bir şey yaptım.
Şu an bir şey izleyemeyiz.
Ha?
Çünkü biz gerideyiz Görkem.
Efe atacağım o senin ya.
Bana sıkıyor, gelemiyorum Görkem.
Düşürdüm birini. Efe atacağım düşük biri.
Ama ya ben de öldüm ki ama senin.
Bomba kaldırıyor şu an. Kaldırdı. Dedim gelmeyin.
Basıyorum.
Kaldırdı. İki kişi gördüm.
Cengiz arkaya atladı lan Cengiz.
Gelme gelme.
Düşürdüm birini.
Efe gel gel gel.
Düşürdüm birini.
Gel kaldır kaldır kaldır. Kaldır.
Görkem'i kaldırıyorum.
Tamam. Karşı ev.
Ölme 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 ölme.
Ölme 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 ölme.
Tamam ölmüyorum ölmüyorum. Lan evin içinde adam. Bir can var, bir can var. Evin içinde bir can var, bir can var merdivende.
Efe.
Lütfen vurun şunu.
Git Efe git Efe git. Benim
Oğlum hadi.
Dur oğlum.
bir canım var. Bir canım var amına koyayım. Nasıl gideyim abi?
Şey, burada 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 burada. Beni öldürüyor.
Efe artık eve girer misin? Bulamıyor evi.
Lütfen. Ölüyorum.
Bulamıyor ki.
Oğlum.
Bulamadı. Evi girişini bulamadı.
Of.
Gitme oraya, oraya gitme.
Yani ne diyeyim ki?
Lan ne?
Efe evin girişini bulamadın.
Bunlar sıkıyordu oğlum.
Yok bayağı bulamadın girişi bu arada. Dur bakayım şey var.
Lootlama beni ya.
Bu sen misin?
Bir tane zırh aldım ama.
Görkem'e diyorum. Efe'ye diyorum.
Bana diyorsun işte ama.
Şurada canlandırabiliyor musunuz mu? Yoksa adam mı var?
Bekle adam var da sakin ol bir.
Tamam.
Hayır eve indim eve.
He. O zaman ben bir çatıya indim.
Medkitlerim var. Medkitim çok var. İsteyen atarım.
Adamları gösterdim.
Dur ben de bir tane basıyorum. Bir tane atsana bana.
Yakın. Atacağım bro, şunu basayım.
Altımızda.
Bet var mı?
Al bro. 5 tane var.
Bir tane verir misin?
Attım.
<laughs> Bombalı mısın?
Şunu alabileceğim mi 2 saniye?
Alıyorum. Alıyorum.
Oğlum sağımızda iki grup çatışıyor Görkem, oraya bakabiliriz. Düşerlerse.
Sağımızda şurada, solumuzda da drop indi.
Şurası. Bak çatışıyorlar.
Ha burada lan.
Aa şey. Kutular yenilendi. Altın kutu var mı? Kutu alalım bence şu an.
Adam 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 önümüzde lan.
Önümüzde değil. Ha abimin dediği yer. Tamam gidiyorum oraya.
Ben şunu bir şarjlayayım ya dur.
Düşürdüler.
Pompalı mermi var mı? Pompalı mermi abi. Abi.
20 tane atıyorum. Attım.
Çabuk. Aldım. Bombalıyorum orayı. Big Nate ha. Bir şey söyleyeyim mi?
Dur ben ultileyim mi orayı? Nerede tam?
Canlandırıyor.
Kaldırıyor lan adam, kaldırıyor kaldırıyor.
Bir canı var. Biri bir canla kaçtı. Biri de kırık.
Kaldırmıyormuş oğlum.
Biri kırık.
Kaldırmıyormuş.
Hadi ama.
Tamam tamam ben öldüreceğim şimdi. Abi, kırmızı full, kırmızı full. Kırdım bir jet düşürdüm. Kırmızının.
Bu da kırmızı. Full. Ya kırık.
Öldürdüm öldürdüm.
Kırdım öldü.
Öldüler.
Biri sıkıyor lan.
Sıkıyorlar.
10 20 tane bataryası vardı adamın.
Diyorlar uzaktan.
Var.
Tamam.
Aa, şu bak şu şuraya gidelim mi şuraya?
Aldım ben de.
Ya o. Görkem bak bir saattir zıplıyorum vuramıyor.
Bak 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 bak. Lan şş, gel gel önümüzde adam.
Oğlum o bize sıkıyor zaten Efe.
Bak bak bak.
Yo bize sıkmıyor.
Zırh basıyorum, zırh basıyorum.
Efe yanı sen niye?
Oğlum safe orası değil, gelsenize benimle. Safe orası değil.
Ben ping dedim, beni duymuyorsunuz mu lan siz?
Altın akimbo buldum, bir saniye ver bana.
Var mı pompa? Oğlum burada bir sürü loot var.
Pompalı mermisi var Görkem burada.
Pompalı mersi.
Al kim vuruyor? Vuruyor.
Vuramıyor ki ama.
Evet vuramıyor, zıplayınca vuramıyor.
Nereden sıkıyor?
Bomba alıyorum biraz.
Şurada ağacın arkasında.
Evet şey yapıyor orada.
Hadi gidelim hadi hadi.
Craft yapıyordu.
Çok kötü.
Onu direkt pushlayasım var ya, adam hayatımda kadar kötüsünü görmedim herhalde.
Vuramıyor. Tamam iyiyiz ya. Bence şu an push atmaya gerek yok mesela
Malım abi.
Evet.
kimseye. Loot'ta falan hiçbir eksiğimiz yok.
Evet.
Ha orada mı öyle?
Orada sıkacaksan sık da.
Arkam buradan aşağı atladı biri galiba.
Tamam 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 gel gel. Efe buraya oynayalım Efe.
Geliyorum geliyorum geliyorum.
Atladım ben de.
Sen neyim?
Buradaydı sanki.
Yanındayım.
Evet.
Yer
Düştü.
Bir canı var öldü.
Tamam.
Kaç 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 kaç.
Sakin ol, buradayız.
İsterseniz bunları pushlayalım. Öbürleri altımızda.
Bro gel gel gel.
Ben yer alıyorum.
Oyna bunları oyna bunları.
Çok iyi ulti lan.
Önümde.
Sen
Bir de tepemde. Var mı yardım?
Attım ki abi sana. Var var attım ki. Kırdı bir düştü.
Düşürdüm.
Helal, zırh basıyorum.
Düşürdük abi onu.
Yavaş oynuyorum.
Tamam bas.
Arkamız gelecek ha.
Bir tane daha var.
Hayır hayır gelmeyecek.
Am ben de Efe yardım lazım. Gel arkama, gel arkama.
Efe yardım hadi.
Oğlum sen niye bir anda arkaya başladın?
Aç aç kalkan aç.
Ya oğlum arkamızda değil diyorsan Efe, altımızda diyoruz amına koyayım.
Lan mal ben sizin yanınıza geldiğime gibi
Altımızda diyor oğlum.
Ben zırh basıyorum, Görkem savaşıyor, sen hiçbir şey yapmıyorsun.
öldüm zaten amına. Ne vurdu kafadan.
İyi vurdu da bro gelmen lazım oğlum. Niye gelemedin düşürmüşken? Düşürdükten sonra niye koşmadın?
Nerede? Kırdım birini.
Birine bayağı vurdum. Ben bir şeyler deneyeceğim gidip.
Öldürdüler birbirlerini.
Lan Q'm yetişmiyormuş oraya ya. Bak bak.
Burada adam. Kırık.
Manyak ya.
Bir canı var birinin. Ya yarı canı var, bir canı var diyor. Newcastle'ları var. Aşağı atladım.
Bir canları var, bir canları var, bir canları var.
Geliyorum ben de yakına.
Basmazlarsa.
Bak bak.
Kırdım, hepsini kırdım onun.
Ne bomba attım lan. Burada burada Efe.
Nerede oğlum adam?
Eve kaçtı.
Aşağıda. Geldim ben de.
Ya sizlere.
Evin içinde adam.
Ben burada biraz.
Burada adam beyler.
Öldürürsün ya.
Nereye?
Ha, önüme. Bir canı var.
İki bak ayrı
Tam olarak bir canı
Yetişemiyorum adam belki.
geliyorum.
var.
Geliyorum. Nerede?
Tam ikisinde bir de.
Tepende.
Evet, birinde bir canı var.
Geliyor.
Bir kapendekini kırdım. Adam bomba.
Düştü.
Düşürdüm birini.
Helal.
Biri bir canlı da öldü, bir canlı öldü.
Seyfe doğru gidiyorum birazdan. Biraz biraz salaktan. Görkem.
Oğlum öldürürdük bunları ama.
Ne inelim onun?
Yok yok, tam geçti artık oğlum.
Aynen.
Tamam geç geç. Ha solda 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 solda.
Aldık.
Şurada adam. Bak bak köprüde.
Buraya indim.
Biraz ucu kapatmaya çalışıyorum.
Buraya kaçtı.
İçeri kaçtı buradan. Şurada. Kaçıyor. Solumda. Önümde eve gidiyor burada.
Kardeşim neler yapıyor?
Sen şimdi rahatta kalsana.
Koşuyor bak bak. Bir grup var daha var burada.
Solumuz var lan.
Adam burada. Şu evin çatısına çıkıyorum. O adam kaçıyor.
Ben ne ses yapıyor senin düşman olması.
Harbiden.
Ben çıktım çatıya.
Bak grup var Efe önünde. Altta Efe yanımda Efe.
Ananı.
Düş öldü.
Lan. Ha Görkem'miş. Korktum oğlum.
İyiyim.
Ben kimseyi lootlayamadım bu arada.
Şuradalar.
Şurada şurada bak bak Efe. Snipe'la snipe'la bak şurada.
Biraz yaklaşıyorum.
55.
Hala orada mı?
Bak bak bak.
Evet.
55. Kaçtı kaçtı. Buraya kaçtı.
Sağa kaçıyor biri Görkem.
Tamam. Bir canı var.
44 vurdum mor zırh.
Bir canı var birinin. Hay am ya.
Kırdım.
Geliyorum Görkem.
Şunu kırdım lan.
İki kırık var. Birinin bir canı var. Çok bastı.
Geliyorum ben de.
Duyuyorum altımdalar. Heal bastı.
Fullenmişlerdir ama onu söyleyeyim. Benimkinin bir canı vardı.
Tam yanımda, tam yanımda. Tam altımda, tam altımda burada. Atladım üstüne. Bir canı var. Bir canı var, bir canı var evin içinde. Helal.
Düşürdüm düşürdüm düşürdüm.
Şurada, şurada. Kaçıyor.
Q vurdu 25.
Görkem sana biri sıktı tependen. Tepende.
Evet.
Yere vurdum. Kırık sayılır. Şu kırık.
Gördüm. Öldür artık onu.
Vuramadım oğlum.
Efe a**ayım yani.
Nerede?
Uzaktakine sıktım oğlum. Diğeri kaçtı uzağa.
Niye adam önünde?
Dur dur zırh alayım şunu. Bak. Sonra bakıp geleceğim ya.
Kanka bu ne ya?
Ay yanımda, yanımda, yanımda. Kayma sesi duydum. Yanımda.
Ya. Ben kaydım oğlum.
Hayır hayır.
Korktum ama.
Burada. Arabanın arkasında. Kırık. Helal.
Bir öldürdüm.
Ne oldu oğlum adama? <laughs>
İyi ki açmışım a**ayım ya.
Aa çatışıyor.
Ama
Şurada. Bize bir şey var mı?
bro mor eklenti var.
Uçuyorlar lan, uçuyorlar. Bak bak Efe. Neyse safe geliyor. Gel hadi gidelim. Önümüze çıkacaklar sağımızdan.
Olabilir, bombalayayım basalım.
Gelin balkona.
Attım bir tane bomba.
Bak orada hala. Dur dur dur. Bizi gördü direkt. Hemen bize döndü.
Nate attım bir tane.
Yani bakacağım ki.
Ben bir açı alıyorum. Açı alıyorum.
Bu 8 vurdum. Evet. Kaç tane attım?
Anladım
Hala bomba atıyor bu. Vay bu bomba nasıl buraya geldi?
Ananı.
Kanka ne dilendiniz ya?
Beyler gelin istiyorsanız safe'e gidelim ya. Gördüm.
Pink diyorum, pink diyorum.
Ping'i gördüm. Bu fena bombalıyorlar lan onları. Aa Görkem. Görkem bir canı var lan.
O tepeden bana sıkıyorlar.
Evet evet düşürdüm.
Helal.
Tepeden bana sıkıyorlar.
Efe tepeyi gösterme ya.
Beyler.
Tepe kırık.
Bunu göstermiyorum da.
Tepe iki kırık. Görkem ne yapıyorsun lan orada? Evin içinde. Bir canı var evin içinde Görkem.
Evet evet.
Düştü.
Düşürdüm düşürdüm düşürdüm.
Onun da bir canı var. Onun da bir canı var. Pushlayacaksan pushla. Zırh bastı. Zırh bastı. Bir canı var ama.
Kırıyorum, kaldırıyor. Oğlum keşke gelseydiniz buraya, bir squad'ı öldürürdük la.
Bir canı var.
Net şey. Kaldırdı life'den bu arada.
Evet ben görüyorum şu an adamı.
Düşürdüm birini içeride.
Kırdım onu. Düşürdüm düşürdüm. Kaldırıyor kaldırıyor.
Oğlum bu bomba bombanız yok mu? Bende kalmadı.
Bende yok.
Yok. Aynen.
Zırh basıyorum ben.
Öldüler galiba.
Ben bir tanesini öldürdüm. İçeri basacağım Görkem, hazır mısın?
Ben düştü bir tane.
Abi onun arkasında squad var. Basma.
Evet oğlum. Abi beni vuruyorlar.
Tam arkasında bir squad var.
Onlar kaçtı galiba diye gördüm ama.
Buradan da vuruyor. Şurada yaklaşıyorum biraz.
Ya beni vuruyorlar.
Oğlum düşük biri, düşük biri. Kırık bir canı var.
Şu beyler. Helal.
Ya bunun kokusu düştü.
Ona swap attım, swap attım.
Ölüyorsun ölüyorsun.
Şunun arkasında bir tek başına lan galiba Görkem.
Abi abi hayır hayır değil değil.
Değilmiş. Çok pardon, çok pardon. Beni alabilecek misin?
Abi.
Görkem bize baksana.
Görkem geldiler.
Kapıdan giremezler. Oradan gelecekler. Oradan giremezler zaten.
Çarpıldım ki. Öldüm, çarpılmaya öldüm.
Benim hatam, benim hatam, özür dilerim. Kendini kaldırıyor.
Görkem burada tutuyorum o köpeği.
Helal. Görkem ikinci olacaksın, ikinci olacaksın. Düştüler. Evde kal.
Gel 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 gel.
Hadi lan. Helal. Aa, hadi
Helal.
Düşürdüm birini de.
lan.
Ah be.
Ne yaptın?
Birini düşürdüm de ne oldu bilmiyorum.
My bad, my bad, özür dilerim.